ELAZIĞ Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası'nın gerçekleştirilen olağan genel kurulunda Şevket Toraman yeniden başkanlığa seçildi. ELAZIĞ Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası yeni dönem yönetimini belirlemek üzere sandık başına gitti. ELAZIĞ Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası olağan genel kurulunu geniş katılımla gerçekleştirdi. Olağan genel kurula esnaf oda başkanları ve oda üyeleri katıldı. Divan başkanlığını Turan Kurnaz'ın yaptığı olağan genel kurulda mali ve faaliyet raporları okundu. Tek listeyle gidilen olağan genel kurulda mevcut başkan Şevket Toraman yeniden başkan seçildi. Yeniden başkan seçilen Şevket Toraman bugüne kadar tek bir yanlışı dahi olmadığını söyleyerek olağan genel kurulun hayırlı olmasını diledi.
Bugüne kadar bu odaya katkı sağlamış kıymetli üyelerimiz, vefat eden üyelerimiz, onları rahmetle anıyorum. Onlar burayı bize bıraktı. Biz onların amanetini taşıyoruz arkadaşlar. Şu anda hayatta olan, faaliyet gösteren kıymetli üyelerime de sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Her zaman sizinle beraber oldum, beraber olmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Kıymetli üyelerim, değerli arkadaşlarım, eksiklerim çok. Onu kabul ederim. Ama buna sizden namusum, şerefim üzerinden söz veriyorum. Hiçbir gün bir tek yanlışım olmadı. Bunu da sizlere tekrar burada söylemekten gurur duyuyorum. Allah hepinize sağlıklı, uzun ömürler versin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Odamızın genel kurulu da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Başkan Toraman sosyal medyada kendisi hakkında yapılan eleştirilere de esprili bir dille yanıt verdi.
Şimdi arkadaşlar tabii sosyal medyada bazı arkadaşlar, onları da seviyoruz. Onlar da bu şehirde yaşayan insanlarımız. Eleştiri kadar güzel bir şey yok. Doğru söylüyorlar ya. Tabii ki yaşa bakınca yalnız sağıma soluma bakayım. Benden daha yaşlı başkanlar var. Onlara kimse bir şey söylemiyor. Benim rengim biraz gösteriyor. Onun için arkadaşlardan özür diliyorum. Daha ben gencim, kusura bakmayın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Camiada senden başka yaşlı yok ki ama sen yaşlı gözüküyorsun başkan.
Ya şeyimiz o şekilde gözüküyor.
Ya senin kalbin güzel kardeşim.
Tamam.
Sen Tatlı,
Eyvallah. Eyvallah Turan Başkanım, var olasın.
Oylamada toplam 1200 oy kullanılırken 9 oy geçersiz sayıldı. Şevket Toraman 1201 oyun tamamını alarak başkanlığa yeniden seçildi.